Çiftçilerin borçları nedeniyle Amasya'da yaşanan e, traktör hacizlerini duyurmuştuk biliyorsunuz. O çiftçiler şimdi seslerini duyurmak için yollarda, çünkü yeni hacizler gelmeye devam etti.
Sosyal sigortalar diyor siliniyor. Vergi diyor siliniyor. Spor diyor siliniyor. Orman köyleri diyor siliniyor. Buradaki traktörlere, arabaları komple haciz ediyor, gidiliyor.
Köyde kalan son traktörlerle bir araya geldiler, seslerini duyurmaya çalıştılar. Tarım kredi kooperatiflerine borçları nedeniyle Amasyalı çiftçilerin traktörleri haczedildi. Ekmek tekneleri olmadan o borçları nasıl ödeyeceğini bilmiyor çiftçiler. Traktörlerini geri istiyorlar.
Traktörüm gittiği için ekim dikim yapamıyorum. Traktörüm olmasa ben zaten bu borcu hiçbir şekilde ödeyemem.
Traktörleri, tarım aletleri yani üretip kazanmaları için gerekli olan araçları borçları nedeniyle haczedildi on dokuz çiftçinin. Zaten tarım kredi kooperatiflerine borcu olmayan da yok. Yani aynı haciz tehlikesiyle hemen hepsi karşı karşıya. Amasya Kızılca Köyü'nün çiftçileri borçları yapılandırılsın diye eylemdeydi. Tarım Tefeci Kooperatifi istifa yazılı pankart açtılar.
Bizim istediğimiz faizinin alınmaması. Borcumuzu da taksit yapsın, güzel güzel ödeyelim.
Devlete olan borçlar yapılandırıldı ama çiftçiler kapsam dışı bırakıldı. Zaten tek yükü de o borcu değil üreticinin. Yüksek maliyetler altında da ezilmeye devam ediyorlar.
Hükümetimizden istediğimiz çiftçilerimize ve üreticilerimize fide, tohum, gübre ve ilaç maliyetlerinin fiyatının düşürülmesi, fiilen üretici desteklemesi bekliyoruz.